Lazım değil mi?
Bak, benim dediğimi bir dinler misin? İl.
U.
İl. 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 Heh. Şimdi K.
K yani of. K yani şunun olmadığı yer bu.
Evet. K O. İl. Bak niye iki tane gene L, yine ilik yazdın Sahracığım ama sen beni dinlemiyorsun ki. Ben sana L'nın arasına bir harf kat demiyorum.
Anladım şimdi seni.
Heh. İl K K K K.
İ K yani İ
Heh. K K.
E.
Heh. Heh. Oh be. Çok şükür.
Ne yapayım?
<laughs> Oku bakayım.
Görmeden İlke.
Heh. İlke. Bir daha yaz bakayım şimdi ilkeyi. İlke. İlke. Heh. Neymiş bu?
İlke.
Heh.
Yeter mi bu kadar?
Bir tanecik daha söyleyeyim. Bu da sil oradan sil.
Ama yer kalmadı. Neyse şuralardan birine.
Önemli değil, sil.
Ben şuraya yazayım.
Sil komple cümle söyleyeceğim şimdi.
Ama anne.
Ne?
Ama ben, bu kadar tekrar yeter. Son mu bu? Sonsa kabul ederim.
Son, son, son. İyiydin bugün, bayağı iyiydin. Maşallah.
Öğleden az mı?
Hı hı.
Dörtten fazla yazdım.
Cümle yazacağız şimdi, tamam mı?
Yine de dörtten fazla.
Tamam evet ama güzel gidiyoruz diye şey yaptım. Demedim. Şimdi bak. İlke en baştan yaz, cümle yazacağız bak, cümle. İlke başora değil ama. Heh. Evet. Bir boşluk bırak ama.
Bir virgül koy. Ö, heh. Tekrar bir. Boşluk bırak şimdi. Kekik. En zor cümle bu. <laughs> Bakışlar. <laughs> Hadi kekik. Hadi bunu da yaz, bitecek bak. Kekik al yazacağız, bitecek, yatacağız. Hadi. Bak dün akşamki olaya dönmesin lütfen. Bak baban uyuyor. Hadi hemen kekik al yaz. Ben sana yardımcı olacağım.
Gerçekten.
Evet gerçekten. Sen benim dediğimi yaz. K boşluk bırak.
K
Kekik. Tamam mı bak? K K K. Bak. L demiyorum. K K
E M.
K Ki Kik.
Kik yani kik yani şey olur mu?
Bak L olsa kel, kelli denir, kelik denir, kelek denir. Burada L okumuyoruz ki biz. Kekik.
Yani A da olamaz.
Olamaz.
K yine K.
Evet, evet.
K kek yazdık şu an.
Kek. Evet, ne yazdık?
Tek.
Heh.
Kik yazacağım.
Şimdi kek, ik yazacaksın şimdi.
İki.
Kik. Aha, kek, kik.
İk, i, i, i,
İ. İ hangisiydi? Aa. Bugün öğrendiğiniz. Heh. Şimdi ne yazdın?
ik.
İki yazacaksın şimdi.
İk bu değil mi?
K. Hayır. Bak. K.
Kik.
Kik. Kik. Hayır. Kik. Evet. Oku bakayım.
Kikik. Al.
Şimdi al. Heh. Süpersin.